Kripto para piyasalarında hafta içi görülen negatif seyir hafta sonunda devam edecek mi? Yoksa bir yükseliş hareketi gelebilir mi? Hızlıca bir göz atalım. Hafta içi Bitcoin %1.2, Ethereum %4.3 seviyesinde geri çekildi ve Ethereum Bitcoin'e kıyasla negatif ayrıştı. An itibariyle 25.600 dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonunda dikkat edilmesi gereken seviyeler ise ilk destek 25.240 dolar, ikinci destek noktası ise 24.830 dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü hareketinde ise 26.700 dolar ve 27.400 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Şu an için 1675 dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un aşağı yönlü hareketinde destek noktaları 1635 dolar ve 1610 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla 1700 dolar ve 1715 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Makro veri akışının yoğun olduğu bu haftada kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerine de bakalım. Salı günü gelen ABD tüfe verisi beklentilerin altında %4.0 olarak gerçekleşti. Çarşamba günü Fed'in faizleri 15 ay sonra sabit bırakması dikkat çekti. Toplantının ardından açıklamalarda bulunan Powell ise son derece şahin bir konuşma yaparak faiz artırımına gelecek toplantılarda devam edecekleri sinyalini verdi ve açıklama sonrası piyasalarda sert düşüşler görüldü. Perşembe günü ECB faizleri 25 baz puan artırırken bugün gelen Euro bölgesi enflasyon verisi ise değişim göstermeyerek %6.1 geldi. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. Hoşçakalın.